Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle kişilik testi yapacağız. Bu testi diğer testlerden ayıran özelliği biraz daha ayrıntılı olması. Yaklaşık yetmiş tane soru olması lazım. Daha fazla ayrıntı vermeden hemen başlayalım. Çünkü sonuna geldiğimiz zaman eminim kafanız karışacak. Ben bunu ilk yaptığımda E N T P çıkmıştım. Şunu da Türkçe yaptık mı hocam? Evet, şimdi oldu. Şimdi oldu. Kendinizi fikirlerini değiştirmekte isteksiz biri olarak tanımlarsınız. Hayır, fikirlerimi değiştirmek isterim çünkü ancak bu şekilde gelişebiliriz, öyle değil mi? Fiziksel ihtiyaçlarınızı rahatça anlamlandırır ve onlara uygun davranırsınız. Kesinlikle hayır. Mesela uykum varsa uyumam. Acıktıysam yemem. Sembolizm, mistisizm ve bilinmeyen şeyler sizi cezbeder. Evet. Kendinizi diğerleriyle karşılaştırdığınızda dünyada bulunan az sayıdaki iyi insandan biri gibi hissedersiniz. Yani kime göre, neye göre? O yüzden hayır. Son derece objektif ve bir şey olduğu gibi söyleme taraftarısınızdır. Ee, aslında bu çok da iyi bir şey değil orta. Doğrulara ve verilere herhangi bir şey olduğundan daha çok güvenirsiniz. Yani. <clears throat> Başkalarının bir iş için harcadıkları çabaları söz konusu olduğunda onları kolaylıkla anlarsınız. Evet. Şimdiki anı yönlendirmek için bir tek geçmiş deneyimlerinize güveniyorsunuz. Evet. Risk alan birisi, birisisiniz. Birisiniz. Risk alan birisiniz. Evet bu arada. Algılama sisteminizle uyuşmadığı için bazen yeni bilgilere alışmakta zorlanırsınız. İlk başta zorlanırım ama onu ona alışmaya çalışırım. Çünkü bu şekilde gelişebiliriz diye düşünüyorum. Bir soru sorulduğunda ilk yanıtlayan kişi genellikle sizsinizdir. Ne sorulduğuna göre o kadar değişiyor ki o yüzden orta. Gerçeğe ulaşmanın bir tartışmayı kazanmaktan daha önemli olduğuna inanıyorsunuz. Gerçeğe ulaşmanın bir tartışmayı kazanmaktan daha önemli olduğuna inanıyorsunuz. Yani bence de evet. Yeni fikirlerinizi iletmek için çoğunlukla metaforlar kullanırsınız. Evet. Argümanınızı desteklemek için sonradan öğrendiğiniz bilgilere güvenirsiniz. Evet. Mükemmel bir yönetme duygunuz ve yeni bir ortamda kendi yolunuzu hemencecik bulabilme kabiliyetiniz var. Orta. Çünkü ortama göre değişiyor. Gelenek ve vazifelere çokça değer veriyorsunuz. Gelenek sevmem. Birçok farklı projeye başlıyor fakat çok azını bitiriyorsunuz. Yani evet. Estetiğe karşı bir bakış açınız ve hayattaki ince anlamları görmekten zevk alan bir yapınız var. Ee, yani orta ve ya da bir tık üstü olabilir.
Bir tık üstü. Varlığınız bir odada fazlasıyla hissediliyor. Orta. Yani nerede olduğuma göre çok değişiyor. Eğer hiç sevmediğim bir ortamdaysam hiç konuşmam ve fark edilmem mesela. Yeni alışılmadık ve ilginç şeylere kapılırsınız. Kesinlikle. Çevrenizde olanların farkındasınız ve karşınızdaki bir, bir şeyi büyük olasılıkla kaçırmazdınız. Evet bu arada. Mantık ve doğruya herhangi bir şeyden çok daha fazla değer verirsiniz. Mantık ve doğruya. Yani. Kafası dağınık ve unutkan biri olarak tanımlanırsınız. Tanımlanabilirsiniz. Bazen. Bir şeyi pratiğe dökmekte isabetli bir hassasiyet ararsınız. Bir şeyi pratiğe dökmekte isabetli bir hassasiyet aramak. Orta. Yani çok anlayamadım. İletişim esnasında sonuç odaklı ve sadede gelicisinizdir. Kesinlikle. Başkalarının ihtiyaçlarını anlamak konusunda esrarengiz bir yeteneğiniz var. Yes. O zaman problem, problemlerinizi başkalarıyla aşar ama sonuca varabilmek için kendinizi işin içine katmaktan çekinmezsiniz. Yes. Başkalarının beden dilini okuyarak sohbeti değiştirebilirsiniz. Kesinlikle çok fena beden dili okurum bu arada. Çok ciddiyim. Diğer insanlarda sahte ve manipüle edici bir izlenim bırakırsınız. Hayır, sanmıyorum. Önünüzdeki ayrıntıların alışık olduğunuz düzene uyup uymadığını fark etme konusunda yeteneklisiniz. Hmm, yani. Mükemmel bir fikir üreticisi, üreticisisiniz. Her durumda ortaya koyacak çok farklı, çok sayıda farklı fikriniz var. Evet. Benim her konuda bir fikrim vardır. Genellikle başkaları tarafından çekici görülüyor ve etkileyici bulunuyorsunuz. Bunu çevreme sormam lazım bence. O yüzden buna orta diyorum. Genellikle sezgilerinizin yanlış çıktığını hissedersiniz. Hayır bu arada doğru çıkıyorlar. Açıklanması karışık olan şeyleri kolaylıkla zihninizde tasarlayabilirsiniz. Evet. Hatta şöyle orta diyeyim çünkü bazen kafam basmıyor. <laughs> O yüzden şöyle ortanın bir üstü, en iyinin bir altı diyelim. Doğuştan gelmiş katı ahlak prensiplerine sahipsiniz. Bunlar toplum kurallarından bağımsızdır. Evet, şimdi biraz düşünelim. Doğuştan gelmiş katı ahlak prensiplerine sahipsiniz. Bunlar toplum kurallarından bağımsızdır. Hmm. Yani orta ya da bir tık altı. Üstüne çok fazla düşünmeye çalışmadan çevrenizden gelen bilgileri kabul edersiniz. Hayır tabii ki de. Niye benim beynim yok mu? Niye düşünmeyeyim? Şu anki deneyimlerinizle geçmiş deneyimleriniz arasında bağlantı kuruyorsunuz. Evet. Bunu bu arada üçüncü soruşu galiba. Depresif. Bu arada fark ettiniz değil mi? Diğer e, kişilik testlerinden bence daha ayrıntılı ve kaliteli duruyor. Evet, hemen devam edelim. Depresif ya da ağlamaklı bir izlenim verebiliyorsunuz. Evet. <laughs> Çoğu kez gelecekle ilgili doğru olduğu ortaya çıkan ön sezilere ve içgüdülere sahipsiniz. Evet.
Yeni bilgilerin açıklam- açıklamasını yapabilmek için kendi öz mantık sisteminizde değişik, değişiklikler yaparsınız ve yeni bilgi bununla çeliştiğinde sisteminizi yeniden gözden geçirirsiniz. Evet, kesinlikle evet ama bunu yapmak o kadar zor ki. Bir grup insanla iletişim halindeyken güçlü bir birlik duygusu hissedersiniz. Evet. Geçmişte ya da gelecekte değil, şimdiki zamanda yaşarsınız. Hmm. Yani o anki moduma göre çok değişiyor. O yüzden orta. Birini üzmektense sorunları iyiye yormayı tercih edersiniz. Birini üzmektense sorunları iyiye yormaya, yormayı tercih edersiniz. Yani orta. Küçük detaylara takılmaktan kendinizi alamıyorsunuz kesinlikle. Boş zamanlarınızda kendinizi gayesiz ve beceriksiz hissedersiniz. Evet, yani bir şeyle uğraşmam lazım. Belirsiz ve bilinmeyen şeyler sizi rahatsız eder. Hmm, belirsiz ve bilinmeyen şeyler sizi rahatsız eder. <sighs> Evet. Kendinizi planlı bir insan olarak tanır ve kontrolü zorla elinize alırsınız. Yani evet, sanırım öyle bu arada. Herhangi bir konuyla çok hevesli bir biçimde ilgilenmeye başlıyorsunuz. Ta ki artık size sıradan gelmeye başlayıp onlardan vazgeçene kadar. Evet bu arada. İnsanlara kendi ihtiyaçlarınızı unutmaya başladığınız ana kadar yardım etmeye çalışıyorsunuz. Bazen böyle bende bir bug var. <laughs> Bu bana oluyor bu arada. Çok ciddiyim, oluyor. Bunu halletmem lazım. Bir tartışmayı kazanmak neyi gerektiriyorsa, bir tartışmayı kazanmak neyi gerektiriyorsa onu yaparsınız. Karşımdaki kişiye göre çok değişiyor. Çünkü yani bir tartışmayı kazanmak için ben niye böyle bir enerji sarf edeyim ki durup dururken? Neyi tartışıyoruz yani? Çok önemli şeyler. Bunlar <laughs> ben orta diyorum. Etrafınızdakilere bilmeden zarar verebiliyorsunuz ve dikkatsiz olabilirsiniz. Evet. Başkalarına karışan ya da onları kontrol eden bir izlenim verebiliyorsunuz. Sanmıyorum. Bencil ve ben merkezli bir izlenim verebiliyorsunuz. Yani buna ya orta diyeceğim ya da ortanın bir tık altı. Bunu çevreye sormak lazım. Orta diyeceğim, emin değilim çünkü. Sorunlarınızı tamamıyla kendiniz çözmeye çalışır ve başkalarının çözümlerin, çözümlerinden kendinizi soyutlarsınız. Yes. Gizemli ve bilinçaltınızdaki dünyaya kayda değer bir güven besliyorsunuz. Yani. Amaçların araçları haklı çıkardığını düşünenlerle hemfikirsiniz. Amaçların araçları haklı çıkardığını düşünenlerle hemfikirsiniz. Yok ya. Sanmıyorum. Sizin gibi düşünmeyen insanlarla aranızda nahoş bir iletişim geçer. Evet. Konuşma esnasında konu dışına çıkma eğiliminiz var. Kesinlikle. Hatta yani şura, şuralar falan yani uzun olsaydı eğer. Toplumsal rollere bağlı kalmakta harfiyen kararsızsınızdır.
Toplumsal rollere bağlı kalmakta, bağlı kalmakta harfiyen kararsızsınız. Bağlı kalmakta, <laughs> bağlı kalmakta kararsızsınız. Bunu anlamadım. O yüzden hayırın bir üstünü vereceğim. Başkalarına gösterdiğiniz ilgi değer görmezse üzülürsünüz. Yani böyle bir an üzülürüm sonra geçer. Kendinizi dürüst ve güvenilir biri olarak nitelendirirsiniz. Hmm. Yani orta elbette ki bir şey yapmışımdır. Kendinize sürekli yeni amaç ve hedef edinirsiniz. Evet, evet, evet. Bir kavramı mantığa uygun şekilde tanıyarak ve hali hazırda bilinen başka kavramlar arasında karşılaştırarak anlarsınız. Evet. Fikirlerinizi başkalarına iletmekte sorun yaşarsınız. Bu karşımdaki kişiye göre o kadar değişiyor ki, yani karşımdaki beni dinlemek istemezse ben ona fikrimi nasıl anlatabilirim? Çünkü böyle insanlar var. Yok mu? Var. O yüzden ben bunu orta demek istiyorum. Detayların içinde bulunan o büyük resmi görürsünüz. Evet, çarpı doksan dokuz. Kötüyle iyiyi değerlendirmekte güçlü bir eğiliminiz var. Evet. Bir şeyleri sırf derinlemesine araştırmak adına derinlemesine araştırırsınız. Evet. Gerçek dünyada yaşamaktansa hayallerinizde yaşamayı tercih ediyorsunuz. Ee, <laughs> Ortanın bir altı. Kendinizi pratik ve hülyalardan uzak gerçekçi bir birey olarak tanırsınız. Orta. Her şeyi sorgularsınız. Evet. Bir ortamın içinde olmaya değer verir ve herkesle kaynaşmak için elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışırsınız. Yani evet, insanlarla kaynaşmayı ve iletişim halinde olmayı seviyorum. Ama bu nasıl bir ortam acaba? Ama bunu sormuyor zaten, öyle değil mi? Çok derinlemesine inmeye gerek yok. O yüzden orta, ortanın bir üstünü diyeceğim. Çevrenizdeki dünyayı tanımlamak için içsel mantık kalıplarını, sistemleri, teorileri kullanırsınız. Evet. Geçmiş tecrübelere ve detaylara oldukça değer biçiyorsunuz. Yani bunu kaçıncı kez sordu bilmiyorum. Anı yaşarsınız. O ana göre çok değişiyor. O yüzden orta. Biriyle yalnız empati kurduktan sonra kendinizi ona yakın hissedersiniz. Yani tutarlı bir rutine ayak uyduruyorsunuz. Uydurursunuz. Genellikle tutarlı bir rutine ayak uyduruyorum ama bazen de ne yapacağım belli olmuyor benim. O yüzden bilemedim. Ortanın bir üstü. Yapmacık insanlar sizi boğar. Ah evet, bu arada. Boğar.
Yaşamınız boyunca daima mantığınıza güvendiniz. Evet. İnandığınız şeyler söz konusu olduğunda sizle ters düşen birine karşı inatçı ve kararlı oluyorsunuz. Çok da abartmamak lazım. Aslında orta diyeceğim. Çünkü herkesin fikrine saygı duyan biri olduğumu düşünüyorum. Bunu o kadar bilemedim ki şu an. İnandığınız şeyler söz konusu olduğunda sizle ters düşen birine karşı inatçı ve kararlı oluyorsunuz. Aslında ucu çok e, açık bunun. Çünkü karşındaki insana göre o kadar çok değişiyor ki bu durum. Yani inandığınız şeyler. Ya bir şeyi ben niye böyle inatçı ve kararlı bir şekilde savunayım ki? Yani biraz rahat biriyim. Ben yine de bunu orta diyeceğim. İnsanlarla her zaman nazik ve düşünceli bir şekilde iletişim kurmaya çalışırsınız. Kesinlikle. Hatta çok fazla. Duygularınız konusunda kendinize sadıksınızdır. Orta. Dünyayı açığa çıkarılmayı bekleyen bir olasılıklar silsilesi olarak görüyorsunuz. Evet. Soyut olan şeylere çekiliyorsunuz ve sık sık anlamlar üzerine kafanızı şişirirsiniz. Evet bu arada. Bazen bu oluyor. Sık sık öylesine bir yerden çıkmış gibi görünen sonuçlar bulursunuz. Bunlar fark etmekle ilgili, fark etmek ile ilgilidir. Evet. Son derece bireyselsiniz ve benzersizliğiniz bakımından kendinizle gurur duyuyorsunuz. Yani ortanın bir üstü. Sosyal uyuma oldukça önem veriyor ve bunu korumak için sık sık yolunuzdan çıkıyorsunuz. Kendisi gibi davranmayıp da böyle beğenilmek için sosyal çevreye ayak uyduran insan tipinden mi bahsediyor acaba? Eğer ondan bahsediyorsa kesinlikle hayır. Bazı şeyler kelimelere dökmeseniz bile sadece bilirsiniz. Evet. Yeni ve heyecan verici gelişimler sayesinde ilerleme kaydedersiniz. Evet. Sırf keyif için bir şeyler organize etmeyi seviyorsunuz. Evet. Değişimden haz etmiyorsunuz. Bir dakika, kafamı karıştırdı. Haz etmiyorsunuz. Evet dersem haz etmiş olurum. Değişim. Evet, evet dersem haz etmiyorum demek oluyor. Ben hayır diyorum. Çünkü değişim sadece değişerek e, ilerleyebileceğimizi düşünüyorum. Mükemmel bir sorun çözücüsünüz ve derin şeyleri kavramak konusunda şaşırtıcı bir yeteneğiniz var. Çok mükemmel bir sorun çözücü değilim. Ben sorunumu böyle bir keş- köşeye koyarım. Öyle durur. Sonra yenisi gelir, yine koyarım. Çözemem, öyle orada kalır. <laughs> Ağlarım falan. <laughs> Ee, derin şeyleri an- ya buna orta diyorum ben. O kadar çok olasılık görüyorsunuz ki herhangi birini eyleme geçirmek konusunda sorun yaşıyorsunuz. Evet. Tek bir konuya konsantre, konsantre olmakta zorlanıyorsunuz. Ya bazen moduma göre çok değişiyor. O yüzden orta. Yeni fikirlerinizi aktarmak için çoğunlukla benzerliklerden ve benzetmelerden yararlanırsınız. Evet. Gerçek dünyayla doğrudan ilişkili olmayan şeyleri hayal ediyorsunuz. Orta. Verimlilik ve liyakat söz konusu olduğunda kullanmakta olduğunuz sisteminizi güncellersiniz. Evet.
doksan altı soru <laughs> bitti. Evet, şimdi cevaplara geçebiliriz. Şu anda çok şaşıracaksınız. Eğer bu sitede daha önce yapmadıysanız bu testi. Hayır. Yaş. on sekiz. <laughs> yirmi dört. Ee, bunlara gerek yok. Evet. Sonuçları görmek istiyorum. Evet. Şimdi de I N T P çıktım. Bunu en son yaptığımda E N T P çıkmıştım. E N T P'nin yazdığı yerde de I N T P yazıyordu. Bunlardan hiçbir şey anlamıyorum bu arada. Direkt aşağıya iniyorum. Benim mantığıma göre mesela şu yetmiş iki ya. Aa, yine E N T P çıktım. Ben kesin buyum o zaman, biliyor musunuz? Çünkü üst üste hep bu yani. Burada bazı oranlar var anladığım kadarıyla. Çok emin değilim. Ee, ama bu şekilde. E N T P kişilik özellikleri. Problem çözmede zekasını kullanır. Hazırlıksız çözüm üretme yeteneğine ve çabuk düşünme gücüne güvenir. Bilemiyorum. <laughs> E N T P ve işmiş. Okey. Ay gözlerim doldu bu arada. Işık öyle çok vuruyor ki şu an. Heh, insan ilişkilerine girelim. İyimser, sevimli ve hoş sohbettir. Hoş sohbettir mi? Hoş sohbettir. Ha, okey. Neyse. Burada bir yazım yanlışı var ama değil mi? Fark ettiniz mi? Hoş sohbet. Her neyse, buna takılmayacağım şu an. Özgürlüğüne ve bağımsızlığına değer verir. İnsanlara not vermek değil, akıl erdirmek ister. Davranışların gerisinde ne olduğunu merak eder. Boyuna yeni şeyler denemek arzusundadır. Bir öneriyle karşılaşır karşılaşmaz tamam ben hemen yapalım diyebilir. İlginç düşünceler üreten ve yeni deneyimleri paylaşmak isteyen biriyle birlikte olmaktan hoşlanır. İlişkilerde gelişme, heyecan ve sürekli iyiye gidiş arar. Mağrur, ukala ve duyarsız olabilir. Tartışmaktan hoşlanır. Sorunun her yönünü savunabilir. Son sözün kendinde kalmasını ister. Bazen konuşmalara coşkuyla katılır. Bazen içine kapanıp kendi düşüncelerine dalar. Kendi duygularını incelemekten hoşlanmaz. Acı çektiği zaman bile belli etmeyip işine bakabilir. Ay evet. Mesafeli olabilir. O nedenle ilişkileri yüzeysel düzeyde kalabilir. Evet bu arada. E N T P'ye öneriler. Aa, öneriler de veriyor, ne güzel. Seçip onlara odaklanın. Bir projenin tamamlanması. Aman neyse buraya geçelim. Zeki, coşkulu, yetenekli, esnek, yaratıcı, becerikli, fikir üretici, <laughs> meraklı olma gibi güçlü yanlarınızın değerini bilin. Çok övdü beni. Şimdi, ha, E N T P nüfusun yüzde kaçıymış? Bakalım. Ha? Yüzde üç mü? Wow. E N T P hangi kişilerle anlaşır? Özgürdür, ilham verir, olağanüstü derecede yaratıcı ve yetenekli olabilir. Merhametli ve iyi yüreklidir. Karma olarak barındırdığı birçok kişilik özelliğiyle anlaşılması en güç ve anlaşılmaya çok en çok değecek kişilik tiplerinden biridir. I N F J, I N T J ve I N F P Bunlara bakmamız lazım. Şu an ben de bilmiyorum. Kişilik tipleriyle daha iyi anlaşması beklenir. Evet, eğer siz de kendinize böyle bir kişilik testi yapmak isterseniz aşağıya linki bırakıyorum. E, gidip yapabilirsiniz. Oldukça bence ulaşabileceğiniz, oldukça e, ayrıntılı bir kişilik testi olduğunu düşünüyorum. Yani testlere göre daha kaliteli gibi geldi bana. E, bence bir bakın. Görüşmek üzere.